İstediklerini popüler yapıyorlar, istediklerini linçletip sektör dışına atıyorlar, yerli ve milli oyuncuların yüzlerine tüm kapıları kapatıyorlar. Yaşananlar senaryo değil, gerçek. Sinema ve dizi sektörü son günlerde bir hayli karışık. Peki tam olarak neler oluyor? Dizi ve film sektöründe kartel oluşturdukları iddiasıyla bazı oyunculuk ajansları hakkında soruşturma başlatıldı. Gerçekler ortaya çıktıkça mağdurlar da bir bir yaşadıklarını anlatmaya başladı.
Mesela derin devlet meselesi nedir, kimdir diye sorsanız kimse bilmez ama böyle bir şey vardır. Burada da böyle adı konulmamış kurallar silsilesi var sanki. Buna uymak zorundasınız. Eğer uymazsanız oyun dışı kalabiliyorsunuz. Hep bir tekelleşme söz konusu. İşte diyelim ki bir sinema filmi yapıyorsunuz. Başrol ihtiyacınız var. Başrolle beraber eğer onun istediği yan oyuncuları da almazsanız o başrol de verilmiyor size.
Son yıllarda sürekli aynı oyuncuları ekranda görmek hemen hemen herkesin dikkatini çeken bir konu olmuştu. Hatta bu durum o kadar abartıldı ki yaşları birbirine çok yakın kişileri bile anne kız ya da baba oğul rollerinde görmeye başladık. Öyle bir döneme girilmişti ki artık yetenekle sektörde yer bulma dönemi geride kalmıştı. Kamuoyu oyuncuların sosyal medyadaki gücüyle kendilerine ekranda yer bulduğunu düşünüyordu. Ancak durum hiç de böyle değilmiş. Yaşanan durumun sebebi oyunculuk ajanslarının gizli saklı işleriymiş. Perde arkasında öyle bir oyun dönmüş ki piyasa adeta birkaç şirketin tekeli haline gelmiş. Onların kol kanat gerdiği oyuncular popüler ya da zengin olabiliyor. İstemedikleri kişilerse türlü engellemelerle sektör dışına atılıyormuş.
Yerli, milli, muhafazakar olmasanız da onlara itaat etmiyorsanız giremiyorsunuz onların o çarkın içerisine. Yani seküler camiadan da ciddi anlamda şikayetler var bu yapıyla alakalı. Bunun mağduru sadece yerli, milli hassasiyet taşıyan insanlar değil. Hatta şöyle söyleyeyim, daha fazla mağdur olanlar seküler tayfa.
İşte o tekelleşmenin arkasındaki esrarengiz isimlerden biri de Ayşe Barım. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ID Danışmanlık Limited şirketinin sahibi olan ve Bülent Şakrak, Bergüzar Korel, Erkan Kolçak Köstendil, Serenay Sarıkaya, Hazal Kaya, Hande Erçel, Aslı Enver, Fahriye Evcen, Ezgi Mola, Sinem Kobal, Mert Yazıcıoğlu gibi isimlerin menajerliğini yapan Ayşe Barım için sosyal medya platformlarındaki paylaşımlar ve haberlerdeki iddiaları ihbar kabul ederek harekete geçti. Başsavcılıkça maddi gerçeğin ortaya çıkartılması için resen soruşturma başlatıldı. Bizler bu içeriği hazırlarken de Barım için yurt dışına çıkış yasağı konuldu. Ayşe Barım'ın sahibi olduğu ajansa bağlı çalışan Serenay Sarıkaya ile ilgili de reklam aşkı iddiaları gündemdeydi.
Sarıkaya ve şarkıcı Mert Demir'in ilişkisinin gerçek olmadığı, bir iş adamının Ayşe Barım aracılığıyla çifte reklam aşkı için 5 milyon dolar ödediği öne sürüldü. Şimdi bu isimlerin telefon kayıtları üzerinden kara para aklama ve vergi kaçırma ihtimaline yönelik araştırmalar yapılacak. Sarıkaya ve Demir'in de önümüzdeki günlerde savcılığa ifade verecekleri öğrenildi. Gündeme gelen iddialar kısa sürede şirket tarafından yalanlandı. Ajans bünyesindeki oyuncular da bu iddiaların ahlak dışı olduğunu belirten açıklamalar yaptı.
Doğrudan yani ahlaksız ithamlar var bize yapılan.
Evet.
Oyuncuların ya da işte sektördeki insanların söylediği, savunduğu şeyler başka şeyler. İkisi bambaşka konular. Onunla ilgili benim bir şey söylemem doğru olmaz.
ID İletişim'in sosyal medyadan yayımladığı açıklamasının ardından çok sayıda ünlü oyuncu Ayşe Barım ve Serenay Sarıkaya'ya destek veren mesajlar yayımladı. Hazal Kaya, böyle dayanaksız, mesnetsiz, kanıtsız, delilsiz zırvalamalarla büyük iftiralar atamazsınız dedi. Ezgi Mola, Şükran Ovalı, Mert Yazıcıoğlu, Bergüzar Korel, Aslan Gürbüz, Halit Özgür Sarı, Bige Önal, Sinem Kobal, Metin Akgüller gibi isimler ID İletişim'in açıklamasını paylaşarak Serenay Sarıkaya'ya destek verdi. Ayşe Barım'a destek veren bir isim de Fatih Altaylı oldu.
Şimdi evet Ayşe Barım, ben Ayşe Barım'ı yıllardır yani bir samimiyetim falan yoktur ama tanırım, bilirim piyasadan. Evet bir menajerlik şirketi var ve Türkiye'nin önde gelen pek çok sanatçısı da bu menajerlik şirketinin içerisinde. Herhalde işini iyi yapıyor ki sanatçılar da onu tercih etmişler. Onu tercih eden sanatçıların iş buluyor olması Ayşe Barım'ın başarısı olduğu kadar sanatçıların da iyi olmasından kaynaklanıyor. Şimdi sen iyileri şirketler topluyorsun, onun şirketi iş buluyor, benimkiler bulamıyor. Abi Ayşe Barım ne yapsın buna yani? Şimdi veya Ayşe Barım'ın yapım şirketlerine kendi sanatçıları önermesi ayıp bir şey mi? Zaten bir menajer işi bu değil mi? Dünyada da bu işler böyle yürümüyor mu?
Sektörde yer alan pek çok ünlü oyuncuysa tekelleşme iddialarının doğru olduğunu söyleyen açıklamalar yaptı.
Oyuncu seçimine girdiğiniz zaman bunu bizzat görüyorsunuz. Oyuncu önce senaryoyu çok beğeniyor. Aslında o senaryonun içerisinde olmak istiyor, o rolü üstlenmek istiyor. Ama menajerlik ayağına gittiği zaman bir anda size sadece teşekkür ederiz diyorlar. Oyuncumuz oynayamayacak diyorlar. Çünkü orada senaryo onların istediği şekilde değil vesaire. Ha böyle bir yönlendirme, böyle bir manipülasyon dönemi her zaman yaşanıyordu. Bugünlerde daha da açığa çıkmış oldu.
Farah Zeynep Abdullah X hesabından yaptığı paylaşımda bütün kadınlar eşittir ama bazıları diğerlerinden daha eşittir yazdı. İddialar hakkında sert açıklamalar yapan isimlerden birisi de oyuncu Deniz Işın oldu. Instagram hesabından açıklama yapan Işın şunları söyledi. Kendisi bizzat işlerime engel olmaya kalktı. Tanıdığım çok yetenekli kadın oyuncuların önünü kesti. Saadet Işıl Aksoy sosyal medyada şu açıklamayı yaptı. Konuya profesyonelce yaklaşmak zorundayız.
Eğer şikayet ettiğimiz problemlerin bir parçası olmak istemiyorsak. Burcu Biricik Instagram hesabından yaptığı paylaşımda sosyal medyada konunun magazinel tarafının konuşulduğunu, asıl meselenin göz ardı edildiğini söyledi. Niye böyleyiz biz? Şu an sektördeki tekelleşmeyi, o koca pastanın dilimlerini sürekli olarak kimlerin paylaştığını konuşmamız gerekirken biz yine magazin çukuruna düştük. Oyuncu Melisa Sözen de sosyal medya hesabından paylaştığı mesajla sektördeki tekelleşme iddialarının gerçek olduğunu söyledi ve sözlerini şöyle sürdürdü. Bu sektörde kimse tekelleşme problemi olmadığını söyleyemez. Tehditlerin yapıldığı bir düzen kabul edilemez. Oyuncu Zeynep Beşerler de Instagram hesabından yaptığı paylaşımda konu hakkında görüşlerini şu şekilde paylaştı. Herkesin şapkasını önüne koyup bir düşünmesi gerekir. Pelin Karahan sektörde bir tekelleşme olduğunu ve bu düzenin değişmesi gerektiğini düşündüğünü söyleyerek rekabet oluşabilsin, herkes hakkıyla iş alabilsin dedi. Necmi Yapıcı, 3-5 Yapım Şirketi, 3-5 Kast Ajansı ve 3-5 Kast Direktörü arasında dönen dizi ve film sektöründe kendimize yer bulmak çok zorlaştı. Dizilerde, sinema filmlerinde, dijital platformlarda, reklamlarda ve hatta reklam dublajlarında bile bu aynı oyuncular kullanılıyor ifadelerini kullandı. Ünlü sanatçı Hasan Kaçan da menajer skandalıyla ilgili olarak Ayşe Barım'ın sadece zincirin bir halkası olduğunu söyledi. Sektör siyasal Alevicilerin, PKK'lı terörist ve sempatizanlarının, DHKPC militanları gibi sol terör örgütlerinin, LGBT'cilerin ve ecnebilerin tekelindedir. Asıl hadise budur ifadelerini kullanan Kaçan, muhafazakarlar ne anlar sinemadan diye kıs kıs gülerler, filmi çekenin bile kendinden, kalitesinden şüphe etmesini sağlayıp tövbe bir daha film çekmek mi dedirtirler. Bu network'ün istemediği hiçbir dizi tutunamaz, istediği hiçbir dizi de batmaz dedi. Yönetmen ve yazar Ali Ayaydın konuyla ilgili açıklamalarına şu sözlerle devam etti. Netflix, OMG Medya gibi yapım şirketleriyle paket anlaşmalar yapıyor. Sektördeki küçük yapımcılar, yönetmenler, yazarlar ve oyuncular asla Netflix'in kapısından giremiyor. Böyle bir paket anlaşma Netflix Almanya'da, Fransa'da yapılabilir mi? Sizi hukuki olarak öyle perişan bir hale getirirler ki önünüzü göremezsiniz. Ama Türkiye'de yapıyorlar. Savcılığa vereceğim dilekçede bunlar yazacak. Sayın Pelin Diştaş'la Sayın Ayşe Barım çok yakın arkadaş oldukları için genelde başroller Aydın'ın tercihleriyle belirleniyor. Kendi menajerlik şirketinde bile oyuncular arasında haksızlık yapanlar size bana ne yapmaz? Yönetmen Mesut Uçakan, toplumun en büyük eğlencesi olan dizilerin oyuncularının toplumu yönlendiren baş aktör olduklarını belirtti. Özellikle Gezi gibi olaylarda toplumun nasıl manipüle edilmeye çalıştığını anlatan usta yönetmen sözlerini şöyle sürdürdü. Şöhrete ve paraya açılan, beraberinde her türlü sapık arzuları, kibri, dedikoduyu, cinselliği, açgözlülüğü, baskıyı, şantajı, sömürüyü açığa çıkaran bir zemin söz konusu. Helal, haram, dürüstlük, dayanışmacılık, kardeşlik gibi dini ya da insani hiçbir ahlaki kriter tanımayan Batı yaşam biçimlerini Bir yapıdan söz ediyoruz. Gücü elde ettiklerinde acımasız olabilen vahşi bir yapı bu. Sorun ajanslar ve menajerler bazında patladı. Bunda şaşılacak bir şey yok. Çünkü Türk sinemasının star sistemi diye bir sorunu var ve bu sorunun görünen yüzünde de onlar var. Ama büyük yapımcıları unutmayalım. Onların dahli olmadan, al gülüm ver gülüm işbirliklerini dikkate almadan bu meseleyi aydınlatmak kolay değil. Hatta eşelendiğinde onların günahları daha da çok çıkabilir karşımıza. Kimi yayın kanallarını da unutmayalım. Asıl büyük yapımcılar onlar çünkü. Milli değerlere sahip çıkan neslin 50 yıl önce sektörde az kişiyken çektikleri zorluklara değinen Uçakan, TRT'nin bu odaklara direnebilmek için büyük mücadeleler verdiğini vurguladı. Konuyla ilgili Haber 7'ye değerlendirmelerde bulunan yönetmen Nasif Tunç ise tepkisini şu şekilde dile getirdi. Devletin duruma el konulmasına gerek vardı. Bir zerzevat pazarının bile belirli prensipleri, ahlaki ilkeleri ve kuralları varken 150 ülkeye ihracat yaptığı bilinen ve milyarlarca dolar değerindeki bir sektörün kontrolsüz kalması düşünülemezdi. Açıkçası sektör bir elin parmaklarını geçmeyen yapımcıların at oynattığı kanlı arenaya dönüştü. Bu durum yalnızca ticari ve üretim boyutuyla sınırlı değil, siyasi bir boyutu da bulunuyor. Bu sektörde var olmak isteyenler kendi siyasi düşüncelerini benimsememiş olsalar bile belirli grupların ideolojilerini destekliyor, aynı muhalif tavırları sergiliyor gibi görünmek zorundalar. Bu özellikle Gezi olaylarında bariz bir şekilde gözlemlendi. Bu hareketi Jön Türkler hareketiyle bu sıfatla birleştiriyorum. Bu zorbalık öyle bir hal aldı ki istemedikleri bir oyuncunun, yapımcının ya da yazarın bu meydanda hünerini göstermesi imkansız hale geldi. Sanatçıların toplumsal olaylarda duyarlılık göstermesi normaldir. Ancak bu duyarlılık bazen Help Turkey gibi kampanyalarla veya depremler sırasında devleti hedef alan söylemlerle bir manipülasyon aracına dönüşebiliyor. Bu durum askeri vesayet veya dış müdahalelerle benzer bir vesayet türü değil midir? Bugün kendisine dayatılan her şeye tamam ben her şeyi yapmaya hazırım demeyen ama sağlam bir topluluk hala var. Örneğin TRT yıllardır bu sektördeki tekelleşmeye karşı bir pozisyon alarak kendi oyuncu kadrosunu oluşturma çabası içinde. Geçtiğimiz sene Boğaziçi Film Festivali kapanış töreninde yönetmen Özcan Alper ödülünü Türk Silahlı Kuvvetleri'ne iftira atan Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı'ya ithaf etmişti. Oyuncu Burak Haktanır o kadın TSK'ya iftira attı sözleriyle cevap vermişti.
Toplumları yönlendirebilmek için çok uygun bir alan. Çok etkili bir alan. İşte yıllardır biz bunu Hollywood sinemasıyla görüyoruz. Adamlar bir sinema endüstri üzerinden Dünyaya bir takım mesajlar veriyorlar. Herhangi bir yeri işgal edecekse öncesinde filmlerle bunun hazırlığını yapıyor. Bütün insanları buna ikna etmiş oluyor öncesinde. Bu kadar etkili bir alan. Şimdi böylesine etkili bir alanı Türkiye gibi önemli bir coğrafyada da boş bırakmak istemiyorlar. Ve burada da işte popüler insanlar üzerinden bir takım algı operasyonlarını yapıyorlar.
Ayrıca Barım'ın yalnızca kendi istediği kişilerin önünü açtığını, onun istediklerini yerine getirmeyen kişilerin ise televizyon ve sinema sektöründe yer almaması için elinden gelen her şeyi yaptığı da iddia ediliyor. Barım'ın yakın arkadaşlarından Pelin Diştaş'ın Netflix'ten ayrılana kadar onun oyuncularına ve projelerine Netflix'te epeyce yer verdiği biliniyor. Muhteşem Yüzyıl dizisinin ünlü oyuncuları da kast için Ayşe Barım'dan gitmişti. Ayrıca iddialara göre Barım, falcılara olan özel ilgisinden dolayı kendisiyle çalışan kişilerin gerçek niyetini de bu yöntemle öğreniyormuş. Peki Ayşe Barım sadece dizi ve film sektörüne mi hizmet ediyor?
Bir takım istihbarat örgütlerinin de parmakları vardır. Buradan da işte toplumu dizayn etmeye yönelik çalışmalar. Yurt dışı kaynaklı olduğu çok belli. Bu meselelerin de yine arkasında örgütleyenlerin bir şekilde ucunun yine Gazze'ye soykırım yapan güçlerle aynı olduğundan hiç şüphemiz yok.
76. Cannes Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü alırken konuşmasıyla dikkatleri üzerine çeken Merve Dizdar'ın da Ayşe Barım'la çalıştığı biliniyor. Dizdar, canlandırdığım Nuray karakteri inandığı şeyler ve varoluşu için mücadele veren, bu uğurda bedeller ödemek zorunda kalan bir kadın. Onu derinlemesine tanıyıp anlamak isterdim. Ancak yaşadığım coğrafyada bir kadın olmak, Nuray'ın ve onun gibi kadınların hislerini doğduğum andan beri ezbere bilmeyi gerektiriyor ifadelerini kullanmıştı. Gezi kalkışmasını hatırlayalım. Oyuncularını organize ederek sokağa çıkaran Ayşe Barım'dan başkası değildi. 2019 yerel seçimlerinde her şey çok güzel olacak tweetlerini attıran isim de yine oydu.
Sanat camiasındaki siyasallaşma, kutuplaşma böyle en belirgin, en net, en keskin Gezi Parkı olaylarıyla kendini gösterdi. Bu tarafta bir tekelleşme yıllardır var. Ama bunun en net, en katı, en şekilde kendisini göstermesi Gezi olaylarıyla beraber.
Asıl soru şu: Ayşe Barım bu gücü nereden alıyor ve tek başına nasıl elinde tutuyor? Yorum sizin.